Bunu ben kardeşiniz Canan olarak söylüyorum. Siyasetçi Canan olarak söylemiyorum. Çünkü ben yetiştiğim çevrede mahalle kültüründe yetişen, aynen beni karşılayan çocuklar gibi bizim evimiz yıkılacak mı, yıkılmayacak mı diye kaygılanan, sokaklarında düştüğüm dizlerimin yara olduğu, aynen sizler gibi farklı düşünen ama kardeşçe yaşayan yoksul insanlarla hayatımı geçirdim. Ama bir yerlere geldiğimizde sen benim kim olduğumu biliyor musun diye o çocukluğumun, gençliğimin, geçmişimi unutmamak üzere siyaset yapmaya karar verdim. Siyaset bunun için yapıldığında kıymetli. Şimdi gel gelelim Konaşlı Mahallesi'nin, yani sizlerin sorununa. Ülkemizde ne yazık ki siyaset vatandaşın sorununu çözmek, vatandaşı, halkı yani sizleri zengin etmek, eşit bölüşmek, hakkaniyetli olmak, ahlaklı olmak üzerine değil de rantlar yaratılarak birilerini 3-5 kişiyi zengin etmek, sizlerin bu alanlarınız üzerinden rant yaratıp o rantı da birkaç kişiye peşkeş çekmek üzerine kurulu olduğu için bu sorunu yaşıyorsunuz. Şimdi sorununuzu siz zaten biliyorsunuz.
Halka imar, ranta değil, halka imar.
Bunun nasıl olacağını ben size söyleyeyim. Bunun çaresi ve çözümü çok net. Demeyin ki başkan geldi bütün sorumluluğu bize verdi. Öyle bir şey olmayacak. Ama bu dediğiniz şeyin olabilmesi için önce şurada olduğu gibi kendinize güveneceksiniz bir. Hakkınızı bileceksiniz iki. Haklılığınızı hissedeceksiniz üç. Aynen şu anda hissettiğim gibi örgütlü olacaksınız dört. İki somut örnek vereceğim. Bir, İstanbul'da biliyorsunuz sizin yaşadığınız TOKİ marifetiyle mağdur edilme. Bir de İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Kiptaş eliyle yetkisi olduğu alanlarda vatandaşının çözüm üretmek için yürüttüğü bir süreç var. Bizim anlayışımızda, Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışında sorun varsa eğer sorunun muhatapları da masaya oturtulup muhataplarıyla konuşularak ortak bir çözüm bulunup o çözüm üzerinden ilerlenirken ne yazık ki bugünün iktidarı, ben belediye başkanına laf edemiyorum. Ne yazık ki AKP iktidarında kendi belediye başkanlarını da memur, ağzı dili kapalı ve yetkisiz hale getirdikleri için bu o belediye başkanlarının itiraz etmesi gereken bir şey. Ama orada itiraz edecek biri de yok herhalde. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı eliyle burada bir hukuksuzluğu yapıyorlar.
Aynı şeyi Tozkoparan'da da yaptılar. Bakın Tozkoparan'da da yaptılar. Tozkoparan halkı aynen sizin gibi. Hukukçularla birlikte biz bu şekilde hukuksuzca mağdur edilmeyi kabul etmiyoruz dediler. Aynen sizin gibi örgütlendiler. Mahkeme aynen burada olduğu gibi hukuksuz süreci durdurdu. Gene burada olduğu gibi yeni süreç başlattılar. Onlar için süreç başlatmak kolay. Hukuk olmayınca, derdi sizin hakkınız olmayınca her şeyi çok kolay yapıyorlar. Yeniden başlattılar. Tozkoparan da yeniden durduruldu. Demek ki siz bu mücadeleyi büyütürseniz bizlere de Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem belediyelerimize hem bizlere verdiği talimatla bizim sizin haklı mücadelenizde sizin yanınızda durmak düşer. Şimdi buradaki meseleye gelince ilçe başkanımız hukuksal süreci de yürütüyor. Ben ilçe başkanımızdan hukuksal sürece dair ayrıntılı bilgi aldım. İlçe başkanımızın ve sizlerin yürüteceği hukuksal süreçle birlikte planlar yeniden değişecek. Yeniden kendilerince bir şey yapacaklar. Buranın biz nasıl düzeleceğini biliyoruz. Bakın çok net söylüyorum. Ama bir şeyleri düzeltmek için yetki sahibi olmanız lazım. Tozkoparan'da da aynı şeyi söylemiştim. Tozkoparan Mahallesi'nin. Elmalı'da da aynı durum var. Biz bu süreçleri hukuksal olarak devam ettirdiğimizde ve rantı değil, hakkı ve halkı düşünen bir iktidar. Dikkat ederseniz hiç partimin adını bile söylemiyorum. Söylemekten imtina ettiğimden değil. Burada gelip partizanlık yaparak değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkın yanında siyaset yaptığını biliyorum. Halkın iktidarı kurulduğunda sorununuzun çözümü yetki bizde olduğu için çok kolay olacak. Ama o iktidara kadar hukuksal süreçlerde de mücadelenizde de Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da yanında olacağız. Ve şunu asla unutmayın, haklısınız. Hakkınızı asla ve asla birilerine pazarlamayın. Haklı olduğunuz yerde asla ve asla aklı fikri kötü olanlarla pazarlık yapmayın. Haklılığınızdan bir adım geri atmayın. Eninde sonunda kazanan Konaşlı halk olacaktır diyorum. Belki çok çok uzattım ama sizleri de görmüşken duygularımı, düşüncelerimi paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim.
Kazanacağız! Haklıyız, kazanacağız!
Mahallemiz adına İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na teşekkür ediyoruz. Zamanlarını ayırıp bizlere dertlerimizi dinlemeye geldiler. Var olun, sağ olun.
Ya dertleri dinledik dedik, sen anlattın. Belki burada anlatmak isteyen birkaç ablamız abimiz vardır değil mi? Konuşup gitmeyelim. Burada birkaç abimiz ablamız varsa birkaç dakikam var, dinlemek isterim. Gel anacığım.
Bak tabelalara bakıyorsun. Eğer içinde bir hayır, bir yanlışlık bir şey varsa halk haksızdır. Halk emeğini istiyor. Konaşlı halkı bak her çok gençleri şeyleri bak şeyler siz de duydunuz. Deri sahnelerde nelerde hangi genç kaç tane genç bile şeyler makinelerde katılıp öldüler. Emek için, yuva için. Hepinizin de bir yuvası olma herkes istiyor. Sen de istiyorsun, ben de istiyorum. Başkası, il başkanı olsa da, başbakan olsa da, kim olsa da istiyor. Şimdi Konaşlı halkı da eliyle, emeğiyle hırsızlık yapmamış. Kötü bir şey yapmamış. Bir eliyle emeğiyle bir çocuklarına yuva kurmuş, yuvasını imarını istiyor. Bak bakın, tabelalara bakın, yanlış bir şey istiyorsa kamerasını çekin. Erdoğan'a da verin, Kılıçdaroğlu'na da verin. Kime veriyorsanız verin. Kim haksızlık yapmışsa hakkını ödesin. Buna bir şey demiyorum. Ama bu millete yazık günah. Bak bugün gitti, Tuzla'ya girdiler. Ya ne olursun ya sen bir belediye başkanısın. Bir çık, cama çık. Sen gözün kimse çıkarmıyor. Bir cama çık, bu millete bir şey söyle. Hak senin elindedir, devlet senin elindedir. Bu millet o sıcakta çıkmış gelmiş. Kadını, çocuğu, erkekleri, şeyi, erkeği. Bunun suçu ne, günahı ne? Suçluk yapmamış, hırsızlık yapmamış, kötü bir şey yapmamış. Emeğini, köşeğini istiyor, tapusunu istiyor. Vergisini ödüyor sana. Elektriğini ödüyor, suyunu ödüyor. Bir yuvadır ya. Git bak ben geçen sene şeye, avukata hepsini söyledim. Bak dedim. Evini yapmış, adam edemiyor ki çatı katını yamuk yumuk yapmış çocuğunu konuşuyor. Söylemedim mi sen? Hı, bak, iki çift daire yapmış adam. Sıvasını yapamıyor. Ne yapacak? Öyle çözüp gidecek. Çatısını atamıyor. Ben ne yapayım? Ben bu çatıyı atam o kadar para boşa, o da boşa gider, ben sıfırda kalırım. Yani hangi devlet, hangi parti olursa olsun bunu yapmayın. Bizim de size ihtiyacımız var, sizin de bize var. Ama birbirimizin hakkını, bugün sen çıkmışsın, ya ben Canan Kaftancıoğlu, bana geldi bana, ben sana söz veriyorum. Her şeyini yapacağım. Olmuyor. İnsanı vicdanı götürmüyor. Yapmayın. İster kim olsun. Tamam ben de diyorum devlet vereceğim, sana vereceğim. Ama yarın beni ortada bırakıp hakkımı savunmadın, hakkımı bana vermedin. Her kim olursa olsun değil. Ben onu düşünüyorum. Hayır sağ ol, sağ ol. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Yazık günah. Bak tabelalara bak. Yanlış bir şey varsa bak onu verin. Ne imarımızı? Başka bir şey istemiyor. Para pul istemiyoruz, ekmek istemiyoruz, çay şeker istemiyoruz.
Mahallemize hoş geldiniz. Şimdi başkan benim problemimi biliyor. Onun için fazla uzatmayacağım. Bu mahallede değilim ben ama bu Aydınlı'dayım. Problemle ilgili diyerekten de kitabın içerisinde size yazmış olduğum kitabını da armağan etmek istiyorum. Şiir olarak düzenlemişim. Yani dünyanın tarihi girişini, hanımlara yapılan zulmü, toplumun yaşamını canlandırıcı şekilde şiirlerle vurgulamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Teşekkür ederim.
Ben bir şey söyleyeceğim bu. Sadece belediye başkanı. Her tarafa imarı verdi, geldi kendi konuştu. Filan yere bunu yaptım, falan yere bunu yaptım, toplantısına gittim. Dedim başkanım Konaşlı'ya ne yaptın? Onu da söyle. Konaşlı'ya ne yaptın? Hepsi halktı, insandı, Konaşlı insan değil mi? Yazık günah dedim. Fakir fukara bütün hakkını, her şeyini, emeğini buraya verdi. Ne yaptıysa belediye başkanı yaptı. İnsanlığını, bizim imarımızı versin. İnsanlığımızı yaptık biz. Başımıza çıkarttık. Başbakan, belediye başkanı yaptık. Bak kaç senedir bizim ekmeğimizi veriyoruz. Şeyimizi, vergimizi veririz. Her şeyi veririz. Yazık günah. Yedin helal olsun. Sen de bizim imarımızı ver. Yazık günah. Fakir fukara ben 65 yaşındayım. Her şeyimi oraya verdim. Üzüntüden hasta oldum ben evime. Milleti perişan etme. İnsan gibi bizim imarımızı ver. Başka bir şey demiyorum. Ne yaptıysa o yaptı bize.
Ben izninizle Allah'a ısmarladık demeden önce son bir cümleyle ayrılmış olayım sizden. Değerli Konaşlılı kardeşlerim, önümüzdeki süreçte seçim olduğunda asla şu partiye oy verin demeyeceğim.
Ha, İnşallah, inşallah.
Ben asla bakın partime de oy istemiyorum ama sizden sadece bir şey istiyorum.
Allah korusun. Bir daha buralara gelmez. Tamam Mineciğim.
Ben halk için siyaset yapıyorum. Halk adına kim zor gününüzde, seçim zamanı değil, yanınızda olur, terinize ter akıtır, sizin hakkınız için kim mücadele ederse lütfen onu destekleyin ki bu sorunları ülkece artık yaşamayalım. Ya bunu yaptığımızda bu sorunları toptan çözeceğiz diyorum. Hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Analarımın ellerinden öpüyorum. Şu küçük kardeşlerimi de kocaman kucaklıyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Sağ olun.
Kadınların sesini susturabiliriz. Öncelikle hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Siz Canan Hanımsınız, cansınız. Bize inşallah can verirsiniz. Ama benim en önemli evler gitmesi. Evler gidince zaten biz hepimiz has olarak gideceğiz. Ama zaten virüs milletin içine girmiş, milleti yok ediyor. Bırakın millet kendi derdine yansın. Bu evlerde ne istiyorsun? Çoluk çocuklar. Onlardan ne istiyorsun? Eğer dünya bedel, yani dünya bedel benim için orası. Abinin emeği var, eniştemin emeği var, çoluk çocuğunun emeği var, benim emeğim var. Anılarımız var, hatıralarımız var orada. Ben o yüzden orayı vermek istemiyorum. İnşallah hep beraber bu mücadeleyi kazanacağız.
Teşekkür ederiz abi.
Size de teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Başkanım hoş geldiniz tekrardan. Dertlerimizi dinlediniz. İnşallah Ekrem Başkan'a bizim dertlerimizi ulaştırıp Ekrem Başkanım da bu mahallemizin sorunlarıyla bizzat ilgilenip buranın çözümünü ve İstanbul'a nasıl güneş doğduysa Konaşlı'ya da güneş doğdurmasını istiyoruz. Sağ olun.
Sen de gel. Sen de gelir misin?
Tamam başkanım, teşekkür ederim. Aynı